Çıkartılmıştı.
Sucuğa %100 dana eti ayarı zammı da beraberinde getiriyor. Yeni yıldan itibaren sucuk, sosis, salam gibi ürünlerin fiyatları artacak. 25 ila 30 lira olan sucuğun kilosunun 40 liraya kadar çıkması bekleniyor. Peki %100 sucuk yemek için nelere dikkat etmeli? İşi uzmanıyla konuştuk.
%100 dana eti deniliyor. İçerisine tavuk katılıyor.
%100 dana eti adı altında satılan hileli ürünleri engellemek için harekete geçildi. Sucuğa zam kapıda.
Severim de yemiyorum artık.
Neden?
Çünkü çeşitli katkı maddelerin içine konuyor onun için.
Sucuğa, salama, sosise, tavuk eti karıştırılmaması için yapılan çalışma hayata geçerse bu ürünlerin fiyatı artacak. Sofralarımızdan eksik etmediğimiz sucuğun kilosu 40 liraya kadar çıkabilir.
Kırmızı et özel hazırlanacak. Kanatlı etleri yani hindi, tavuk, bıldırcın, kaz, ördek gibi onlar ayrı hazırlanacak. Birbirine karışmayacak. Keşke tavuk olsa. Bir de domuz, at, eşek, işte yabani hayatta bedavaya temin ettikleri her şeyi katabiliyor bazı insanlar.
Kangal sucuğun fiyatı yükselecek. Sosis ve salamda da artış bekleniyor.
%100 danayla karışık olanın arasında yarı yarıya fark var.
Bence daha iyi olacak. Gelen vatandaş istediğinden alacak. Ben tavuk istiyorum diyen tavuğunu alacak. Hindi istiyorum diyen hindisini alacak. Et istiyorum diyen etini alacak.
40 liraya bir sucuğu insan nasıl alsın? Ya bunun yerine içindeki etiketindeki ibareleri düzgün yazsınlar.
Vatandaşsa önce sağlık diyor.
İki kangal alacağıma bir kangal alırım. Yeter ki temiz mal yiyelim.
Peki sucuk alırken nelere dikkat edilmeli?
Bilmedikleri yerde açıkta satılan gıdaları almayacaklar. İkinci de gıdalara bakacak, soğuk muhafazada mı? Etiket bilgilerine bakacaklar. Yani ürünün adı nedir? Nelerden oluşur?
Yarın sona erecek İstanbul Moda Haftası'nda defileler arka arkaya devam ediyor.